Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte maske açıyoruz. Şimdi açtık. Evet arkadaşlar, şimdi çıkartıyoruz. Sonra bize çok zararlı olduğu için yıkayarak, yıkadıktan sonra takacağız. Merhaba arkadaşlar, şimdi yıkıyoruz. Şimdi de katıyoruz.
Mı?
Azıcık daha yıkayalım. Top oldu. Bekle, tamam. Islatıyoruz. Açtıktan sonra yüzümüze yapacağız.
İşe gelmedim. Ben bir gün işe gitmedim. Hiç aramadım bile onu. Diyelim ben mesela mesaj verdim ben.
Şimdi 10 dakika bekliyoruz. Şimdi ben 10 dakika bekledim. Şimdi de yüzüme taktım. Bebek gibi oldum. Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.